Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta dördüncü haftada oynanılacak olan karşılaşmaların öncesini beraber değerlendireceğiz. Değerlendirmeye geçmeden önce tüm izleyen izleyicilerimizden öncelikle kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeni, yorum ve sonuna kadar izleyip paylaşmanızı bekliyorum. Ayrıca videomuzu yine hype puanıyla da hype'leyebilirsiniz. Son olarak da süper chat, süper teşekkür ve katıl butonlarıyla da videomuza, kanalımıza destek olmanızı bekliyorum. E, biliyorsunuz tüm maçlar cumartesi günü oynanılacak. Haftayı da bay geçen takım M K Ankaragücü. Maçları da ekrana verelim. M K Ankaragücü bu haftayı bay geçecek olan takımlardan bir tanesi ki Ankaragücü'nde de biliyorsunuz Mehmet pardon Mustafa Kaplan Hoca'yla yollar ayrıldı. Haftaya da zaten kupa maçları yok. Haftayı da bu hafta için bay geçtiklerinden dolayı da önümüzdeki haftaya kadar zamanları var ve bir hocayla anlaşacaklarını ben düşünüyorum. Anlaştıkları zamanda da zaten gelen hocayı değerlendireceğiz. Biz cumartesi günü saat on beş otuzda başlayacak olan Erbaaspor Karaman Futbol Kulübü karşılaşmasıyla başlayalım. Erbaaspor biliyorsunuz geçen hafta deplasmanda Karacabey Belediyespor'u iki bir mağlup ederek haftayı üç puanla kapatmıştı ve bu sezonki ilk galibiyetlerini almıştı. üç maç sonunda dört puanı var Erbaaspor'un ve ligde onuncu sırada yer alıyor. Karaman Futbol Kulübü de şu anda iki puan topladı. Bucaspor'la biliyorsunuz üç üç berabere kaldılar kendi sahalarında. Ayrıca yine <coughs> deplasmanda Kepezspor'la da sıfır sıfır berabere kalmışlardı. Onlar da şu anda on beşinci sırada yer alıyorlar. Erbaaspor'da son olarak dün Devrim Taşkaya transferi oldu kanat oyuncusu. Devrim tecrübeli bir isim. Şanlıurfaspor, Altınordu, Vanspor gibi takımlarda forma giyindi. Ayrıca yine Karacabey Belediyespor'da da forma giyindi ki iki sene önce bence Altınordu performansı gayet iyiydi Devrim Taşkaya'nın. Eğer o performansı gösterirse Erbaaspor'a katkı vereceğini de düşünüyorum. Çünkü Erbaaspor'un hedefleri şampiyonluk veya playoff değil, ligde kalmak olduğu için Devrim transferinin ben doğru transfer olduğunu düşünüyorum. Karaman Futbol Kulübü'nde de biliyorsunuz zaten takım e, geç yapılandı. E, geç planlama oldu. Tekrardan işte biz lige devam etmek istiyoruz, lige başlayacağız dediler ve ligin başlamasına dört gün kala maça çıktılar. Ki ilk maçtan da Bucaspor'la biliyorsunuz üç üçlük beraberlikte ayrılmışlardı. Ben bu karşılaşmada ev sahibi Erbaaspor'u net favori görüyorum. Bence Erbaaspor kazanarak hafta sonunu üç puanla geçecektir diye düşünüyorum. Her iki takıma da başarı dileklerimi ileteyim.
Bir diğer karşılaşmamız İskenderunspor, Karacabey Belediyespor karşılaşması. Karacabey'de bildiğiniz üzere Ahmet Taşyürek Hoca ile yollar ayrıldı. Ahmet Hoca başarısız sonuçların ardından takımından ayrıldı ki pazartesi günü yaptığımız sonuç programında ben İskenderunspor maçını aslında işaret etmiştim. Hani önümüzdeki hafta da olumsuz bir skor alınırsa hoca ile yollar ayrılır diye, ama yönetim İskenderun maçını beklemeden Ahmet Hoca ile yollarını ayırdı. Şu anda herhangi bir teknik direktörle anlaşılmadı. Hani bugün her an gelebilir. Çünkü hafta sonu maç var cumartesi günü. Bundan dolayı da biz sonuç programında yeni hoca tercihini detaylı bir şekilde yorumlayacağız. Bunu bahsedeyim. Ee, İskenderunspor da geçen hafta biliyorsunuz Batman Petrolspor'a mağlup olmuştu. Yani ligin hem favori olan hem kadro kalitesi üst düzeyde olan Batman Petrolspor'a karşı iki sıfır mağlup oldular. Zaten geride kalan üç hafta sonunda da dört puan toplayan bir İskenderunspor var. Rakibe baktığımız zaman da Karacabey'in de çok kötü başladığını görüyoruz ki zaten ondan dolayı Ahmet Hoca ile yollar ayrıldı. Evlerinde Kepezspor'u yenemediler. Son dakika gol yiyip beraberlikle sahadan ayrıldılar. Onun dışında deplasmanda İnegölspor'a yine mağlup oldular. Sadece bir puanları var ve çok kötü bir başlangıca imza attılar. Ben bu karşılaşmada iki taraftan da goller bekliyorum. Ev sahibi İskenderunspor'un da hata yapmadan kazanarak üç puan almasını bekliyorum diyelim. İki takıma da tekrardan başarı dileklerimi iletiyorum ve bir diğer maçımıza geçebiliriz. Bir diğer maçımızda saat yine on altıda oynanacak olan Adana sıfır bir F K Altınordu karşılaşması. Adana sıfır bir biliyorsunuz geçen hafta Beyoğlu'na sıfır sıfırlık bir beraberlik almıştı. Ve gerçekten futbolda e, hani bir maçta ne olmasını istersiniz derseniz işte bol pozisyon, işte bol gol, e, atraksiyon, işte araya pastır, uzaktan şuttur ama Adana'nın Beyoğlu maçında gerçekten sahada iki takım açısından da baktığım zaman da hiçbir varlık göremedik. Kötü bir performans vardı ve seyir zevki çok düşük bir maç vardı. E, Altınordu'da da özellikle bu sezona e, sıkıntılı başlayan takım noktasında, çünkü e, kadro kaliteleri belli. Bu sene ben net düşme adaylarından birisi olduklarını düşünüyorum. Erzincanspor'u da evlerinde bir sıfır mağlup oldular. Zaten üç maçta sadece Erbaaspor karşısında bir puanları var ki o maçta da son dakika dedikleri golle bir puanla ayrılmışlardı. Bunu belirteyim. Ben bu karşılaşmada ev sahibi Adana sıfır biri net favori görüyorum. Hata yapmamaları gerektiğini düşünüyorum ki Bekir İrtekin Hoca'nın Beyoğlu maçından sonra takımına biraz daha dokunuşlar yapacağını düşünüyorum. Bence Adana sıfır bir kazanır. Haftayı da üç puanla kapatır diye düşünüyorum. Bir diğer maçımıza geçelim. Adana sıfır bire de Altınordu'ya da başarı dileklerimi iletiyorum. Kepezspor, Kastamonuspor karşılaşması. Bildiğiniz üzere yine Kepezspor da lige kötü başlayan takımlardan bir tanesi. üç maç sonunda sadece iki puana e, sahipler. Kastamonuspor da üç maç sonunda üç puan toplayabildi. Onlar da geçen hafta sahalarında Bucaspor'u mağlup ettiler ve ilk üç puanlarını almış oldular. Çünkü Kastamonuspor'un da üç maç sonunda sadece bir galibiyeti, iki de mağlubiyeti var. E, rakibe baktığımız zaman da maçları tekrardan ekrana verelim. E, Kastamonuspor biliyorsunuz Kepezspor'la oynayacak ve Kepezspor'un da bu sezon lige başlaması biraz muammaydı. Onlar da özellikle baktığımız zaman da geçen seneden belli oyuncular takımda kaldı ve bazı altyapı oyuncuları kadroya dahil edildi. Tahtası hala kapalı Kepezspor'un ve herhangi bir transferde yapamıyorlar ve transferin bitmesine de iki günlük süre kaldı. on iki Eylül'de transfer sonlanacak. Ben bu karşılaşmada her iki taraftan da goller bekliyorum. Gün Medya Grup Kastamonuspor'un da kaybetmeden sahadan ayrılacağını ve galibiyete de yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Her iki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum ve bir diğer maçımıza geçiyorum. Beykoz Anadolu Spor, Sincan Belediyesi Ankaraspor karşılaşması. Beykoz biliyorsunuz dün bir açıklama yaptı yönetim. E, teknik direktör Bülent Akın'la yolların ayrıldığını açıkladı. E, Bülent Hoca da üç maç sonunda bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almıştı ki son maç zaten Muğlaspor beraberliğiydi. Ankaraspor da Bahattin Hoca ile beraber sezona başladı ve şu anda gidişatlarının iyi olduğunu düşünüyorum. E, dört puanla biliyorsunuz sekizinci sırada yer alıyor ve bir haftayı da bay geçtiler. iki maç sonunda dört puan topladı Sincan Belediyesi Ankaraspor. Beykoz'da hoca ayrılığını doğru buluyorum. Neden doğru buluyorum? E, çünkü Bülent Akın Hoca'nın takım başına geldiği zaman da en son üç sene önce takım çalıştırdığından bahsettik Uşakspor'da ve hani burada ne yapacağını bir görelim dedik ama bununla ilgili de yaklaşık bir iki hafta önce bir şey söylemiştim. Şunu bahsettim. Dedim ki Urfaspor'a mağlup oldu Beykoz takımı ve Urfaspor maçından sonra biz bir haber paylaştık. Ne paylaştık? Bülent Akın Hoca mağlubiyetle başladı. Bu ne demekti? Hoca üç yılın ardından e, bir maça çıkıyor ve çıktığı ilk maçtan da mağlubiyetle ayrıldı. Bu gayet normal bir haber. Ve bu haberin ardından hoca bizim Trivela Spor Instagram hesabımızı ne yapmış? Engellemiş. Şimdi ne demek bu? Niye bunu söyledim? Eğer olan bir şeyi haber yapıp bu haberi bir teknik direktör beğenmiyorsa burada zaten ciddi problem vardır. Neden? Beykoz ne yaptı Urfa'ya? iki sıfır kaybetti. Bülent Hoca ne zaman maçı çıktı? üç sene sonra maçı çıktı. Haberde ne geçiyor?
Beykoz'da mağlubiyet geldi. Hoca da üç yıl sonra çıktı, ilk maçtan mağlubiyetle ayrıldı. Yani hoca maçı kazanıp biz orada mağlubiyet haberi yapmadık. Yani bu neyi gösteriyor? Eğer bu noktada bir engelleme, böyle bir anormal bir durum varsa ya bu hocanın biraz sıkıntısı olduğunu gösteriyor. Ve neden yollar ayrıldı? Muğlaspor maçından önce de hocanın sosyal medyacıyla kavga ettiği haberini aldık. Ya senin sosyal medyacıyla ne işin var? Bir teknik direktör olarak bunu söylüyorum. Ve kulüpte de ciddi anlamda hocadan çok şikayetler vardı. Bundan dolayı da yönetim hocayla yolları ayırma kararı aldı ve bundan dolayı da yine tekrardan söylüyorum. Kararı doğru buluyorum. Ben bu karşılaşmada da Sincan Belediyesi Ankaraspor tarafındayım. Bence Ankaraspor maçı kaybetmeden sahadan ayrılacaktır. Ayrıca her iki taraftan da goller bekliyorum. Beykoz'da da biliyorsunuz bu maç e, Maltepe stadında oynanılacak. Çünkü ilk Kastamonu maçları Bayrampaşa'da oynanmıştı ama bu maç Maltepe Hasan Polat Stadyumunda oynanılacak. İki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum. Beykoz'da şu anda hoca açıklanmadı. E, hoca tercihi açıklandığı zamanda da sonuç programında zaten bunu değerlendiririz diyelim. Bir diğer maçımıza geçiyorum. Sultansu İnegölspor, Kızıltaya, şey Kızılkaya Tarım, Şanlıurfaspor karşılaşması. Şanlıurfaspor sezona üçte üçte başladı ve fris bir şekilde yollarına devam ediyor. İnegölspor da son iki maçından galibiyetle ayrıldı. Biliyorsunuz içeride Karacabey'i mağlup ettiler. Ardından da e, deplasmanda e, Karaman Futbol Kulübü'nü mağlup ederek son iki maçını kazandılar ve şu anda altı puanla yollarına devam ediyorlar ve Batman maçında da hem bir sıfır öne geçmişlerdi hem de ciddi pozisyonları buldular ama değerlendiremediler. Yani İnegölspor'un da ben sezon başında bir yorum yaptım. Her zaman yorumlarımız objektiftir. İsmail Gülderen Hoca tercihini yanlış bulduğumu söylemiştim ama İsmail Gülderen Hoca şu üç hafta sonunda hem iyi futbol oynattı hem de yaz döneminde kampta takımını çok iyi bir şekilde çalıştırdığını saha içerisinde görebiliyorum. Bu benim kendi görüşüm. Bundan dolayı da tekrardan İsmail Hoca'yı tebrik ediyorum. Takım gayet iyi durumda şu an fizik ve kondisyon olarak. Yani bu maçta Şanlıurfaspor'un işi kolay olmayacak. Bunu belirteyim. Hasan Hüseyin Acar'ın sakatlığı olduğu için ve devre arasına kadar da oynayamayacağı için lisansı şu anda donduruldu. Devre arasında onun durumuna bakılacaktır. Mazlum'un sakatlığı geçti. Bunu belirteyim. Sinan Kurumuş da biraz hastalık durumu vardı ama Sinan da bu maçta kadroda olacak. Bunu da belirteyim. Ee, Emircan Altıntaş geçen hafta kadroya döndü. Sakatlığını atlattı ve iyi de maç çıkarttığını düşünüyorum. Ee, Emircan zaten çok iyi bir futbolcu. Emircan'ın hem bu lig için hem kalitesi olsun hem skor gücü olsun gerçekten yüksek bir oyuncu ama Emircan'ın tek problemi son dönemde yaşadığı sakatlıklar. Eğer bildiğimiz Emircan modunda olursa ve sağlam olursa Emircan her zaman bu takımda fazlasıyla iş yapacak bir oyuncu. Bu maç çok zor bir maç. Yani İnegölspor Bence beklediğimden gayet iyi başladı sezona ve iyi de mücadele ediyorlar. Genç de bir takım, dinamik bir takım. Ee, ben bu maçta her iki taraftan da goller bekliyorum ama karşılaşmanın gerçekten çok zor olduğunu düşünüyorum. İçinden çıkamıyorum sonuç olarak. Her iki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum. Bursa'da, İnegöl'de güzel bir maç bizleri bekliyor olacak. İki takıma da tekrardan başarı dileklerimi ileteyim ve bir diğer maçımıza geçelim. Anagold yirmi dört Erzincanspor, Batman Petrolspor karşılaşması. Bu karşılaşmada saat on dokuzda oynanılacak ve e, lige fresiz bir şekilde devam eden Batman Petrolspor bir diğer noktada da geçen hafta Altınordu maçını Oltu Karakullukçu'nun attığı golle kazanan bir yirmi dört Erzincanspor var. Erzincanspor da şu anda geride kalan üç haftada beş puan topladı. Batman Petrolspor da zaten biraz önce söylediğim gibi dokuz puanla e, lider durumda bulunuyorlar. Ben bu maçta Batman Petrolspor tarafının hata yapacağını düşünmüyorum. E, ben Batman Petrolspor'dan galibiyet bekliyorum. yirmi dört Erzincanspor'un da üç maçta aldığı beş puanın gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bence sezonu iyi başladılar Fatih Hoca önderliğinde. Ama hedefe gitmek isteyen, şampiyonluk isteyen Batman Petrolspor'un hata yapmayacağını ve kazanarak üç puanı alacağını düşünüyorum. Her iki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum. Bence güzel bir maç izleyeceğiz Erzincan'da. Bucaspor, Muğlaspor maçına geçiyorum. Saat on dokuzda İzmir'de oynanılacak karşılaşma. Bucaspor sezonu çok kötü başladı. E, oynadığı üç maç sonunda sadece bir puan topladı ve on yedinci sırada yer alıyor. Muğlaspor da iki maç yaptı. Bir maç çünkü bir haftası bay geçtiği için iki puanları var. Bir maçları eksik durumda şu anda. Onlar da geçen hafta evlerinde Beykoz'da sıfır sıfır berabere kaldılar. İlk haftada oynadıkları Ankaraspor maçından da iki ikilik beraberlikte ayrılmışlardı. Ee, Muğlaspor'da bir an önce çıkış arıyor Besim Hoca önderliğinde. Geçen sene biliyorsunuz şampiyon olarak ikinciye yükseldiler ve e, ilk galibiyetlerini almak istiyorlar. Bucaspor'da da tahta kapalı. Genç oyuncularla mücadele ediyorlar. Sadece Yılmaz Özören ve Şerif gibi tecrübeli isimler takımda kaldılar. Devam ediyorlar. Ben bu karşılaşmada Muğlaspor tarafına daha yakınım. Ben Muğlaspor'un en azından yenilmeden sahadan ayrılacağını ve galibiyete de yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Her iki takıma da tekrardan başarı dileklerimi ileteyim ve son maçımıza Seza Çimento Elazığspor Beyoğlu Yeni Çarşı karşılaşmasına geçeyim. Bu karşılaşmada da baktığım zaman da ben e, Elazığspor'un biliyorsunuz seyircisiz yasağı devam ediyor. Bu maçta seyircisiz oynanılacak. üç maç ceza almıştı Elazığspor. Bundan sonra içeride oynadığı maçtan sonra cezası tamamen bitecek. Elazığspor'da da özellikle e, geçen hafta alınan galibiyet çok değerliydi. Ankaragücü karşısında dört bir kazandılar. Fuat Bavuk ve Beykan'ın performansları ön plana çıktı. Beyoğlu da evinde Adana ile sıfır sıfır berabere kaldı ki çok kötü bir oyun vardı.
Zaten bunu geçen hafta gittiğim zamanda da çıplak gözle izlemiştim. Ee, Fatih'in performansı çok kötüydü. Berke Bahattin Demircan istediği topları alamadı ve çok kötü bir maç izledik. Yani her iki takım açısından da e, hem pozisyon olarak olsun, pozisyon zenginliği olsun çok kısır bir maç oldu. Ve kırmızı kart gören Mehmet Soyarslan da bu karşılaşmada forma giyemeyecek olan isimlerden bir tanesi. Ben bu mücadelede de Elazığspor'u net olarak favori görüyorum. Bence Elazığspor kazanarak hafta sonunu üç puanla kapatır ve son iki maçından galibiyetle ayrılmış olur diye düşünüyorum. Tüm takımlarımıza dördüncü haftada başarı dileklerimi iletiyorum. Güzel maçlar izleyeceğiz. İnşallah sonuçlarını da değerlendireceğiz. Hem Elazığspor'a hem Beyoğlu'na ve diğer tüm takımlara da tekrardan başarı dileklerimi iletiyorum. Videomuzu izleyen herkesten de videomuzu hype'lemelerini, ayrıca kanalımıza abone olmayanlardan da abonelik bekliyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sonuç programında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.